Evet, yüksek tansiyon üzerine konuşacağız. Daha doğrusu yüksek tansiyonun insan vücudu üzerindeki olumsuz etkilerini ve ilaçların bunları önlemedeki başarısını ve sınırlarını ifade etmeye çalışacağım. Bir önceki videoda yüksek tansiyonu e, ne anlama geldiğini, vücutta tansiyon dediğimiz asıl bu kan basıncı olayının ne olduğunu izah etmiştim. Eğer daha geniş açıklama isterseniz kan basıncı nedir, neyi ifade eder, bir önceki videoyu seyretmenizi rica ediyorum. Şimdi kan basıncı arttığı zaman elbette vücut üzerinde ciddi bir yük meydana getiriyor. Özellikle en hayati organımız olan kalp üzerinde ve damarlar üzerinde, özellikle de beyin damarları üzerinde oldukça ciddi bir yük meydana getiriyor. İlaçlar kılcal damarları genişleterek ya da kalp atım hızını kontrol ederek ya da böbreklerin süzme gücünü artırarak kan basıncını kontrol etmede oldukça başarılıdır. Fakat bunların hepsini birlikte kontrol etmeleri imkansız. Böyle bir şeyi ancak beynin kendisi yapabilir. Yani bir taraftan böbrekleri kontrol eder, bir taraftan kılcal damarların genişliğini düzenler, bir taraftan kanın akışkanlığı üzerinde etkili olan maddeleri kana salar, diğer taraftan böbreklerin süzme gücünü ayarlar, değiştirir, bağırsaklardan emilen madde miktarını belirler, tuzu az alır ya da çok alır gibi. Eğer biz beynin kan basıncı üzerindeki bilgisini, algısını yeniden düzenleyebilirsek, aslına uygun şekilde, o zaman bunların hepsini birlikte herhangi bir ilaç kullanımına gerek kalmaksızın düzenleyecektir. Bizim zaten istediğimiz bu. Akupunkturdan beklediğimiz de bu. Akupunkturu ilaçların doğrudan bir alternatifi olarak değil, akupunkturu yaşamsal fonksiyonları yeniden düzenlemek için kullanmamız gerekiyor. Ve biz yüksek tansiyonla ilgili olarak yaptığımız destek tedavisinde tam da bunu yapıyoruz. Yani bir taraftan böbrek fonksiyonlarını, diğer taraftan bağırsakların çalışmasını, kalbin hızını ve kalbin kasılma gücünü, damarların genişliğini, damarlara emilen madde miktarını, böbreklerden atılan tuz miktarını, bunların hepsini birlikte olması gereken şekilde dengeleyebiliyoruz. Ee, ve bu dengeleme e, ilaçlarda olduğu gibi sadece geçici, sadece kullanıldığı, yapıldığı zaman değil, çoğu zaman ömür boyu devam eden etkiler halinde e, kendini gösteriyor. Özetle böyle.